Ne kadar olacak reis?
Fullenecek.
Efendim?
Full.
Full.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Puan kartı bu. Ne kadar efendim?
Full.
Gireyim mi?
Ha, girdin mi?
Yani.
Yeter ya.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Buyurun.
Taşı tanıma mıydı abi?
Ödegeç.
Ödegeç, ben kart okuttum oraya abi. Bana demedin ödegeç diye.
Nasıl olur? Nasıl?
Ödegeç diye bana söylemedin.
Verdim ya kartı. Üzerinde yazıyor ödegeç diye.
Kart okuttum ben ama.
Ne yapacağız?
Kart okuttum ben abi.
Ne fark ediyor anlamadım.
Benden gitti yani o.
Ne yapmak lazım?
Ne yapmak lazım? Ödegeç diye deseydin abi ben hiç şey yapmaz. Ben puan kartımı dedim, bir şey demedim.
Abi ödegeç bu. İlk defa gelmiyorum ki buraya ama.
Efendim, ben bir konu arz edebilir miyim?
Tabii buyurun.
Lütfen. Ben puan kartımı dedim. Siz bana demediniz ödegeç diye.
Yok, siz bana puan kartım falan diye bir şey sormadınız da.
Duymadınız.
Kamera kaydım var benim de. Ben bu istasyona her geldiğimde sorun yaşıyorum. Şimdi tamam anladım.
Ödegeç demediğiniz için yaşıyorum.
Sorunu nasıl çözebiliriz onu soruyorum size.
Tamam efendim. Ne kadarlık aldınız?
445'ti galiba.
Tamam efendim. Bir numaranızı alayım ben sizin. Ben eğer öyle bir açık verirsem ararım, hesabıma atarsınız. Olur mu? Sizden gitmiyor.
Olur.
Tamam.
530.
Hemen ben yazayım efendim. Bir şey olursa ben atarım. Sizden gittiyse zaten aramam sizi efendim.
Benim kartımı okuttunuz ya oraya. 530.
Burada telefon numaramı alıyor.
Tamam efendim. Ben çaldırıyorum efendim.
Plakamı da yaz.
Yok yok efendim, gerek yok.
Tamam.
Lütfen. Tamam, bir şey olursa ben hemen size yönlendireceğim efendim.
Kolay gelsin. Pardon.
Olur mu efendim?
İsim neydi?
Ercüment efendim.
Tamam, Ercüment diye bana yazarsınız.
Saygılar efendim.
Yani niye benim benzinimi siz ödeyecek değilsiniz yani? Kolay gelsin.
<laughs> Yo, saygılar efendim. Yolunuz açık olsun.
Hayırlı işler. Bu istasyona her geldiğimde sorun yaşıyorum ya. O da değişik. Bu istasyona ne zaman gelsem sorun yaşıyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah kazası bela vermesin efendim. Hayırlı yolculuklar dilerim.
Ha, bir sorun yok yani, değil mi?
Yok yok efendim. Çok teşekkür ederim anlayışınız için.
Tamam, kolay gelsin, iyi günler.
İyi günler efendim. Hayırlı yolculuklar efendim.
Sağ olun, kolay gelsin.
Bu da yapılan hatanın düzeltmesi olarak görüyorum. Arayıp işte nazik bir şekilde ödemenin tarafından yapıldığını söylüyor ama istasyonlardaki bilgisizlikten kaynaklanan mağduriyetler maalesef sürgit devam ediyor arkadaşlar. İyi seyirler, abone olmayı unutmayın.